Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Selda'dan Doğal Lezzetler. Arkadaşlar bugün çok güzel bir pasta yapacağız. İnanın harika oluyor. Pandispanya hamuru harika. Çikolatalı bir pasta yapacağız. Keki de bir harika oluyor inanın. Şimdi malzemelere başlayalım. Kekimizi yapmaya başlayalım. 4 tane yumurtamız var arkadaşlar. Sarısını beyazını ayırdım ben. 4 yumurta beyazı. 2 ayrı kapta çırpacağız. Ve bir çimdik de tuz arkadaşlar. Yarım çay kaşığı tuz atacağız yumurta akının içine. Ve yumurta akını güzelce köpürteceğiz. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz köpük köpük oldu. Bunu bir kenara alıyoruz. Kek kalıbımızı güzelce margarinle yağlıyoruz. Orta büyüklükte bir kek kalıbı. Güzelce hafifçe unluyoruz. Kenara bırakıyoruz. Şimdi hamuruna geçeceğiz. Dediğim gibi iki ayrı kapta çırpacağız. 4 tane yumurta sarımız var. Bir bardak şekerimiz var. 200 milimlik bardaklarla bardaklarımız standart. Yarım su bardağı da suyumuz var. Güzelce çırpacağız bunları. Evet, güzelce çırptık. Şimdi 1,5 bardak unumuzu koyacağız. Bir bardak koyduk. Bir de yarım bardak koyacağız. Yeterli gelecek 1,5 bardak. Evet, bakın 1,5 bardak unumuz. Bir paket kabartma tozumuzla bir paket vanilyamız var. Bunları eleyerek koyarsanız eğer daha güzel olur. Şimdi tekrar çırpacağız.
Evet, güzelce çırptık. Şimdi mikserimizi bırakacağız. Şimdi yumurtanın beyazını, bakın köpük köpük oldu, görüyorsunuz. Mikserle çırpmayacağız. Bir yemek kaşığıyla köpüğünü söndürmeden güzelce karıştıracağız. Bakın gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel bir hamur oldu. Kesinlikle mikserinizi vurmayın. Bu şekilde kaşıkla karıştırın. Çünkü köpüğünün inmemesi gerekiyor. Ayrıca bu pandispanya hamuru buzluğunuza da kaldırabilirsiniz. Birkaç tane yaparsınız. Buzluğunuza kaldırırsınız. İstediğiniz zaman yaş pasta yaparsınız. Her an elinizin altında hazır. Dışarıdan almanıza hiç gerek kalmaz. Evet, margarinle yağladık. Un serptik. Koyuyoruz. Bakın görüyorsunuz kıvamını. Dediğim gibi orta büyüklükte kalıp 24 santim falan herhalde kalıbım. Bu tam geliyor. Bakın kıvamı gördüğünüz gibi. Evet, 180 derece fırına, önceden ısıtılmış fırında 30-35 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kekimizi pişirmeye koyduk. Şimdi kremamızı yapıyoruz pastamızı. Yarım litre süt koyacağız. 200 milimlik bardakla 2,5 bardak sütümüz var. 2,5 bardak sütümüzü koyduk. Harika bir krema oluyor. Bir yemek kaşığı nişastamız, mısır nişastası. Siz buğday da kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı unumuz. 4 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 2 yemek kaşığı da kakaomuz var arkadaşlar. Şimdi güzelce çırpacağız. Kesinlikle top top kalmayacak. Altını açalım.
Güzelce çırpalım. Çırpmayı kesinlikle bırakmayın. Sonra da margarinle çikolatamızdan ekleyeceğiz. Benim burada 100 gram çikolatam var. Yarısını koyacağım. Yarısını da üzerine koyacağım süslemek için. Beşamel eriteceğim. Güzelce kaynamaya bırakacağız bunu. Arkadaşlar kremamız güzelce kaynadı. Kaynadıktan sonra 50 gram çikolatamı atıyorum. Benim burada 100 gram çikolatam var. 50 gram da margarin koyuyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı da koyabilirsiniz. Tereyağınız varsa o da çok güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor tereyağıyla. Ve margarin eriyinceye kadar güzelce kaynatıyoruz. Margarinle çikolatamız birbirine geçiyor. Kaynatmaya devam ediyoruz. Güzelce kaynıyor, pişiyor. İnanın harika bir krema oluyor. Asla dışarıdan pasta almayacaksınız bunu yedikten sonra. Evde olan malzemelerle çok da lezzetli. Bakın görüyorsunuz, birazdan göstereceğim kıvamını. Bakın. O kadar güzel. İnanın harika oluyor. Margarini eriyinceye kadar pişirelim. Un kokusu gitsin. Bakın güzelce kaynattık. Un kokusu da kalmadı. İnanın kıvamı muhteşem oldu bakın. Harika bir kıvam oldu. Şimdi altını kapatıyoruz. Üstünü kapatacağız, soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra yarım paket krem şanti koyup mikserde çırpacağız arkadaşlar. Ama önce soğumasını bekliyoruz. Bir 10 dakika soğutuyoruz. Arkadaşlar şimdi krem şantimizi çırpacağız. Bakın görüyorsunuz kekimizi. Soğumaya bıraktım. Harika bir kekimiz oldu. Sünger gibi inanın. Birazcık soğusun. Kremamızı da çırptım ben. Mikserde çırptım. O da soğumaya bıraktım. Yarım paket krem şanti koyacağım arkadaşlar. Üzerinin süsü için. Güzelce hızlı tarafında mikserde çırpacağım. Bir çay bardağı da sütüm var. Sütümü bu kadar koymadım. Bir bakacağım, ona göre koyacağım ama bir çay bardağı gidiyor normalde.
Ben 50 gram da çikolata rendeledim. 100 gram çikolatam vardı. Bir paket. 50 gramını kremamın içerisine koydum. Çikolata kremamın. 50 gramını da bakın rendenin iri gözünde rendeledim. İnanın hazır gibi oluyor pastamız. Harika oluyor. Şimdi krem şantimi de çırpayım. Evet, bunu da koyacağım. Bir çay bardağı süt. Sütümüz soğuk olsun. Buzdolabında olsun. Püf noktası orası, yoksa krem şantimiz tutmuyor arkadaşlar. Güzelce bunu da çırpayım, sonra pastamızı süslemeye geçelim. Arkadaşlar pastamızı süslemeye geçtik. Bakın kekimizin güzelliğine. Resmen sünger gibi. Ortadan ikiye kestim arkadaşlar. Büyük bıçağımla. Görüyorsunuz. <clears throat> İnanın sünger gibi. Şimdi bir su bardağı soğuk sütüm var burada. Bir su bardağı soğuk sütümü kekimizi ıslatıyoruz. Evet. Yarısını da ona kullanacağım. Şimdi muzlarımızı diziyorum arkadaşlar ortasına. Biz çikolatalı pastayı muzlu çok seviyoruz. Genelde çocuklar öyle seviyor. 2 tane benim orta boy muzum vardı. Çok büyük değildi muzlarım. 2 tane. Kaç tane kullanırsanız ben hemen hemen her yerine koyacağım. Yettiği kadar. Kenarlarına koyun ki hem kremamız akmasın, daha güzel olsun. Kenarlarını komple muz yapın. Evet. 2 tane muzumu koydum. Şimdi kremamı dökeceğim. İnanın harika oluyor. Bakın kıvamı, rengi çok güzel. Tadı bir o kadar güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Kendi yaptığınız, dışarıdan asla almayacaksınız bunları denediğiniz zaman. Bir kere denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, güzelce bakın çekiyoruz kenarına.
Fazla da bekleyemedim. Zamanım kısıtlıydı. Kremam sıcak şu anda. Birazcık daha. Daha güzel soğusa daha güzel kıvamlı olurdu. Evet. Şimdi bunu kapatıyoruz. Kağıt kullanmamıştım arkadaşlar. Şurası hafif şey oldu. Kek kalıbımdan. Kek kalıbınıza siz kağıt da kullanabilirsiniz. Çok hafif burası oldu. Evet, şimdi bunu böyle yerleştirdim. Sütümle ıslatıyorum. Yarım bardak sütümü şimdi ıslatacağım. Sütle ıslattığınız zaman yaş pastanızı çok beklemenize gerek kalmıyor. Eğer bir gün iki gün sonraya kalacaksa çok fazla ıslatmayın. Hemen yiyecekseniz 1-2 saate dolaba koyup hemen çok ıslatın arkadaşlar. Kremanın ıslaklığı keke geçiyor. O zaman ıslatmanıza hiç gerek kalmıyor. Bu da bir püf noktası. Ama çayın yanında 1-2 saate öğlen yapıp akşama yiyecekseniz bir çay bardağı sütle ıslatın. Tam kıvamında oluyor o zaman. Şimdi kremamızı döküyoruz. Kreması da tam geliyor. Keki de tam oluyor arkadaşlar. Tam kıvamında oluyor. Çok ağır da olmuyor. Çok güzel oluyor. Bakın görüyorsunuz kremamızın kıvamını. Beklemediği halde o kadar güzel kıvamlı ki. Aslında daha uzun süre bekletmemiz gerekiyordu. Ama benim zamanım kısıtlı. Bakın görüyorsunuz asla akmıyor. Kesinlikle rengi bir o kadar muhteşem. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sevdiğiniz meyvelerle. Dediğim gibi evde yaptığınız tamamen sizin damak tadınıza göre istediğinizi yapabilirsiniz. Şu kenarlarını falan güzelce düzelteceğim. Arkadaşlar ben kekimin etrafını, kremasını düzelttim. Sizi sıkmak istemiyorum. Çok uzun bir video oluyor. Bakın görüyorsunuz. Güzelce kremasını sürdüm. Bu tamamen gerisi size kalmış. Nasıl süsleyeceğiniz. Dediğim gibi ben 50 gram çikolatamı rendeledim. Rendemin iri tarafıyla. Bakın her tarafına döküyorum. Lezzeti de çok güzel oluyor. Tadı da bir o kadar güzel oluyor. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Harika çikolatalı bir pasta oluyor.
Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi krem şanti, yarım paket yaptığım krem şantiyi arkadaşlar sıkma torbama doldurdum ben. Bu şekilde kenarlarını süsleyeceğim. Kayacak aşağıya bakın. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış. Bakın mutfak kazası arada olabiliyor. Elimden geldiğince size göstermeye çalışıyorum evde yaptığım şeyleri. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmenizi isterim. Evet, gördüğünüz gibi. Krem şantinizi buzdolabına koyun ki tam kıvam alsın arkadaşlar. Buzdolabına koyarsanız tam kıvamında olur. Şekil vermesi de güzel olur. İnanın harika oluyor. Şu şekilde beyaz çikolatalarımla da süs yapıyorum ben. Bakın batırın şöyle. Elimden geldiğince dediğim gibi tamamen size kalmış. Sizin zevkinize kalmış, damak tadınıza. Bakın görüyorsunuz. Benim elimden gelen bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Görüntüsü de harika oluyor. İnanın tadı da bir o kadar lezzetli. Denemenizi isterim. Arkadaşlar kanalımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız inanın çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenin arkadaşlar. Videoma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.